Dostlarım merhabalar. Videoya geçmeden kısa bir konuşma yapayım. Yeni, yeni bir Discord sunucusu açtık. E, videolarda çok bahsetmiyorum, unutuyorum. E, açıklama kısmında linki var. Oradan gelerek destek olabilirsiniz. E, kanalımızı da yeni biliyorsunuz. Like atıp abone olarak da destek olabilirsiniz. Bunlar önemli şeyler etkileşim için. E, bu videoya güzel bir like, güzel bir yorum gelirse güzel olur. Abone olup zil açarsanız da mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Edildi.
Arkadaşlar ezan bitsin, konuşmaya başlayacağım. Çaldırmışlar peki.
Geri çekil. Geri çekil. Düşman kayıp. Geri çekil.
Anladık be. Pinkleyip pinkleyip durma. Açılıyor gibi mi duruyorum oradan?
Düşman kayıp. İlk kan. Saldır. Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman kayıp. Düşman kayıp. İyi oyundu. Toplan.
Ey yuh.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani görüşü de vardı aslında. Niye saldırdı ki?
Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ezan okunuyor diye çok konuşmadım. Zaten çok da bir şey çıkmadı. Önemli yerleri kırparım. Ya o skor çıkan yerleri kırparım, koyarım videoya.
Takım arkadaşın katledildi.
Typer ağzına etti bizim Alice'in. Şöyle piki göstereyim sizlere. Ee, güzel başladılar oyuna. Şu ayakkabıyı bitirelim mi? Kanka bir de bir tur bakmanız lazım. Ali çok konuşuyor Ali. Ben birazcık yatacağım lane'de, yapacak bir şey yok. Şu an için en azından.
Geri çekil.
Kanka geri gel. Oğlum şöyle bulduğunuz yere gitmeyin ya. Tamam.
Düşman kaplumbağayı katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Gel geri gel, gitme. Neyse güzel kalkan açtı Allah'tan da. Busun hasarı boşa gitti. Ayakkabıyı da bitirdik. Böyle devam edelim şimdilik. Ee, Alice şu an feeder. Gus gitti mi ki buradan? Açılmayacağım yine ben. Ne olur ne olmaz. Bunun canı az çünkü burada duruyorsa vardır bir şey. Ali sus kanka. Allah aşkına tamam da yeter de. Daha niye konuşuyorsun ki? Adam oynuyor işte bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Aldı mı aldı. Olan biten geçti gitti. Daha yazmanın anlamı yok. Şimdi Gus nerede hocam? Şöyle bir tane sallamak istiyorum görüş için. Peki. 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 Güzel hasar yedik. Nuri de öldü ve çok konuşuyorlar. Bakalım uzayacak bu oyun her türlü de. Ne hale gelecek orasını bilmiyoruz. Neyse oynayalım bakalım, göreceğiz. Gus buraya geliyor muhtemelen. Gelecek mi? İstiyorsan gel. Şu ikinci itemi de bitireyim de ondan sonra ben ayar vereceğim. Bu build'e. Şu ana kadar pek bir sıkıntı yok ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bizimkiler bir tık düştü ama yapacak bir şey yok ona da. Beatrix nerede acaba? Nerede acaba? Evet. Git kankam oraya. Gus'u göremiyorum şu an.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın
Hocam düşmeyin daha, kurban olduklarım ya. Kule altı mule altı demeden her yerden düşüyorsunuz. Benedetta'da ulti var ama. Dur şuranın farmını alayım. Şu item biter. Ondan sonra bir tane Athena parçası yapacağım. Güzel. Hem Gus'tan da tek yemeyiz kolay kolay. Birazdan e, Beatrix'e kafa tutarım. Şu anda tutarım da saplamam gerek. Duvar rüzgarı falan alırsa bir tık sıkıntı.
Takım arkadaşın katledildi.
Alice yeter daha. sıfır dört oynuyorsun. Kurban olduğum yeter daha.
Toplan ve sıkı tut. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Ah be. Kule hasar yemeseydim ölmezdim belki ya. Gelir dedim, doşladım da. Neyse shutdown'lı gitti, güzel. Ama kesin yani. Kesemezseniz hiçbir anlamı yok. Bilerek bekledim ben orada da. O istediğim olmadı, neyse. Güzelsiniz. Tamam, shutdown'lı gitti. Benedetta'da ulti var mı? Yok. W var mı? W'yu da attı. Tamam, güzel. E, misilleme var mı? Alfa'da misilleme var. O birazcık sıkıntı. Gir orada, geliyorum. Geldim geldim geldim. Mid gider ama. Oğlum git la. Lord gidiyor, tanksın sen, alo. Alın onu.
Takımın lordu katletti. Bir düşmanı katletti.
Güzel.
Geri çekil.
Onu oynardık lan. Ama kimsede can yok. Tamam güzel, iyi durumdayız şu an. Buna ne oldu lan? Beni görünce bayıldı orman. <laughs> Ee, skorumuz iyi. Bunu kesebilir miyim? Arkası gelir değil mi bunun? Buna hiç bulaşmayayım. Saplarım ben bunu da. Hasarım yetmez, arkası gelir, ben ölürüm.
Hiç bence uğraşmaya gerek yok şu an. Ayaz o kesemeye de bilirim. Buna hasar işlemez ki. Bir tık geride duralım. Acelemiz yok hocam. Farmı topladık şu an. Bizim farmımız iyi ama biz gerideyiz genel olarak. Niye öyle? Hadi be oğlum çabuk git la şuraya. Sabahtan beri vuruyorum.
Kuleniz saldırı altında. Seri katil.
Bunun manası yok.
Toplan.
Bir daha saplayabiliyoruz mu hocam seni?
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Allah arkadaşlar şu an saldırı hızı build'im var.
Kadar.
Saldırı hızı build'i dediğim iki tane item çıktı. Hasar itemim yok. O yüzden bu kadar uğraştık. Bunda manası yoktu. Fazla vurdu bu arada. Gidelim. Bu da bitti. Athena'yı bitireceğim şimdi. Ondan sonra bir de dua yaparız herhalde. Ya da Midas yaparız. Ayakkabıyı da satarım en son. İkisini birden alırım. Güzel, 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 güzel. Farm farkı kapandı. Şu an iyi durumdayız. Bakalım. Alice kötü ya. Alice azıcık oynasaydı. Maçın hakkı bu değildi de. Hı hı hı. İkisi orada. Blow da bak sıfır bir sıfır oynuyor. Şurada biri var mı? Kafamda deli sorular. A D C yok burada ama. Yok, tamam güzel. Gus'u gördüm. Tamam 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 tamam. Güzelsin. Sen şaka yapıyorsun. Lan oğlum şeyi bitrik sandım.
Düşman katledildi.
Bizim Benedetta'yı bitrik sandım ya. Her şey şu Gus'un kılıcını da orman sandım. Allah'ım neler oluyor. Bu gözlere neler oluyor. Bura karışık. İkisi öyle aslında. Lord alabiliriz ama. Güzel, Athena da bitti. Direkt Midas yapacağım şu an. Geldim geldim. Sapladım ben bunu. W atmaya gerek yok buna ya. Öldü zaten.
Geri çekil.
Geldim ona da.
Düşman katledildi.
İt burayı da.
Bir kuleyi
Şunu da sat. Ah be Typer. Niye base atıyorsun oğlum önümde? Ayıp değil mi?
kule yıktı.
<laughs>
İnfaz edildi. Seri katil. Rakip katledildi.
Oyun bitti lan.
Toplan.
Bitmedi.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Ah be oğlum. Niye base atıyorsun lan sen beni? Ayıp la. Öne geçtiler ya, base atıyor. Video attığımı da biliyorsa. Geçen yine gelmişlerdi. YouTube'a video atmıştım ya. Onu biliyorsa o yüzden base attı da neyse. Eline sağlık, ne diyeyim. Ben Porkatal'ın Gus'unu daha çok beğeniyorum bu arada. İkisini de izlemiştim. Yani bana öyle geliyor. Herkesin kendi görüşü tabii de. Şey yoktu oyunda bizim. Alice. O geçirdi öne zaten de. Ha, Kavada ekliydi bende, doğru. Ekleyelim mi lan Typer'ı? Ekleyelim lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.